Amasya Şehirüstü Mahallesi Pirsinan sokakta bulunan köpeklerden mahalle halkı şikayetleri üzerine gittiğimiz sokakta bulunan Melek isminde bayana ait köpekler sokaktaki vatandaşlara saldırıyor. Vatandaşlar korkudan derdini anlatamıyorlar. İsmini vermek istemeyen bir vatandaştan aldığımız bilgilere göre kaç defa zabıta ekiplerinin gelmesi üzerine bu köpekten hala kurtulamamışlar. İsmini vermek istemeyen vatandaşla yaptığımız konuşmada köpeklerin yüzünden sokağın o tarafını kullanamıyoruz. Hep işimiz olduğunda uzun yolu kullanmak zorunda kalıyoruz. Çocuklarımız hiçbir şekilde sokağa çıkamıyor ve bir an önce bu sorundan kurtulmak istiyoruz şeklinde yorumladılar. Bilgi için gittiğimiz Şehirüstü Muhtarı İsmet Sirkecioğlu, beni o konuda o bayanla muhatap etmeyin, size o konuyu yardım edemem şeklinde konuştu. Bunun üzerine olay yerine çağırdığımız zabıta ekibi 2 saat önce gelemeyeceklerini ifade ettiler ve sadece 2 saat sonra inceleme yapabileceklerini söylediler.
Bu ilerideki köpekler kimin?
Misket adında bir kadın.
Peki bu köpekler saldırıyor mu? Az önce bize de koştular da.
Bize de saldırdı.
Peki oradan geçebiliyor musunuz?
Geçemiyoruz.
Peki onların oradan gitmesini istiyor musunuz?
Bilmiyorum.
İyi günler.
Muhtarım, bu yukarıdaki kadın 4 tane köpek besliyor. Mahalleli şikayetçi. İlgilenmenizi istiyoruz. Bize bir yardım edebilir misiniz?
Ne gibi yani?
Efendim zabıtaları falan çağırın, ifadenizi falan bildirin. Az önce
Şimdi biz daha önce zabıtaları da çağırdık. Bu konuda Sayın Valimizle de görüşmüştük daha önceleri. Ama bir çare bulamadık. Köpeğini götürdük. Aldılar götürdüler. Fakat kadın tekrar gene köpek getirdi. Yani yapılacak bir şey göremiyorum.
efendim ama oradan mahalleli rahatsız oluyor.
Alıp götür.
Gelen çocukları falan ısırıyormuş. Az önce de bir saat bana saldırdılar.
Doğrudur, ben size yanlış söylüyorsunuz, yalan söylüyorsunuz demiyorum. Hani öyle bir sorunumuz var mahallemizde.
Evet.
Fakat kadına bunu izah edemedik yani. Biz daha önce köpeğini aldık götürdük buradan. Götürdüler, onu azıttılar. Fakat kadın tekrar köpek getirdi. Yani benim yapabileceğim bir şey yok muhtar olarak.
Peki biz kimle ilgilenmemiz lazım şu an için?
Vallahi bilemiyorum yani onu.